Sağlığım için her şeyin kadın sağlığı ve tüp bebek köşesinde bu hafta kadınlarda gebeliğe engel teşkil eden durumları konuşacağız. Başta ismosel olarak bilinen, tıbbi adı ismosel olan e, sezaryen skarı e, başta olmak üzere kadınlarda acaba hangi durumlar e, hamileliğe, gebeliğe engel teşkil ediyor? İşte bu konularda bize İstanbul Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi'nden Kadın Hastalıkları Doğum ve Tüp Bebek uzmanı Operatör Doktor Aret Kamar bilgi verecek. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Biz hoş bulduk.
<laughs> Ben size hoş geldiniz diyorum bu sefer, evet.
Bu sefer biz sizin konuğunuz. Bize de böyle güzel bir stüdyo imkanı yarattınız.
Estağfurullah.
Çiçeklerle birlikte çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Sevgili izleyiciler, eğer çocuk sahibi olmayı düşünüyorsanız ve bazı denemeleriniz maalesef ki olumlu sonuçlanmadıysa ve kadınlarda hamileliğe engel teşkil eden kurumlar, konularla ilgili, sorunlarla ilgili bilgi almak istiyorsanız iletişim numaralarımız ekranlarımızda. Kadınlarda gebeliğe engel teşkil eden sorunlardan biri de tıbbi adıyla ismosel, diğer adıyla sezaryen skarı. Çok bilinen bir şey değil ancak bu belki de bu problemi yaşayan kadınların tanıştığı, öğrendiği bir durum.
Evet.
Nedir sezaryen skarı ya da diğer adıyla ismosel?
Şimdi bu bütün dünyanın yeni yeni farkına vardığı problemlerden bir tanesi. Aslında doğurgan kadının doğuramamasının sebebi. Çünkü bu kadınların hemen hemen hepsi birinci çocuk sahibi olmuşlar ya da herhangi bir şekilde bir gebelik geçirip bir sezaryen olmuşlar. Hamile kalıyorken hamile kalamıyor halde bizim karşımıza çıkıyorlar. Ve doğru dürüst bir belirtisi yok. Bazen böyle adet, iki adet arasında ya da adetten önce kahverengimsi falan ufak tefek kanamalar oluyor ama olmaya da biliyor. Sezaryen skarı normalde biz sezaryen yaparken rahimi alt bölgelerinden bir yerden açıyoruz. Bebeği içeriden çıkarıyoruz ve dikiyoruz. Dikimin genelde bir ustalığı yok. Yani herkes hemen hemen aynı şekilde dikiyor. İşte dikiş tarzı olarak tek kat dikenler var, çift kat dikenler var. İşte ipleri birbirine kitleye kitleye gidenler var. Tamamen normal böyle hani bir şey dikiyormuş gibi dikenler de var.
İşin açıkçası bizim bile hastalarımızda olabiliyor. Dolayısıyla neyi nasıl yapıyoruz da bunun olmasını engelleyebiliriz? Bunu bilmek çok mümkün değil ama bildiğimiz bir şey var. Sezaryen yeri iyi kaynamadığı zaman kadınlarda herhangi bir sebeple orası tamamen açık da kalabiliyor. Bazen bir miktarı ucundan birleşip bir miktarı da açık kalabiliyor ve o açık kalan kısım orada bir doku oluşturuyor ve o doku sıvı üretmeye başlıyor. Ve o sıvı rahmin içerisine aktığı için, rahmin içerisine girdiği için oraya gelecek olan bebeği de aynı kıyıya dalganın vurup kıyıdaki taşları alıp götürmesi gibi alıp götürüyor. Ve bir hamile kalamama sebebi olarak karşımıza çıkıyor. Biz buna eskiden hiç bu gözle bakmadık, hiç dikkat etmedik işin açıkçası. Biz çok uğraştık. İşte bir sezaryen oldum, sonra bir daha hamile kalmadım diyen kadınlarla. Ama şimdi ultrasonla dikkatli baktığımız zaman o sezaryen bölgesinde işte iyi kaynamış, kaynamamış, orada bir sıvı üretimi var mı? O sıvı rahmin içerisine doğru doluyor mu, dolmuyor mu? Bunların biraz daha farkındayız. Görmek farklı bir şey, bakmak farklı bir şey. Dolayısıyla bu enteresan bir şey çünkü bir tespit yöntemi yok aslında. Çok iyi çekilmiş bir rahim filminde o bölgede, daha önce sezaryenle kesilip dikilen bölgede bir cepçik görebiliyoruz bazen. Yani ilacın normal dışarıdan rahmin içerisine girmesi ve tüplerden akışı ayrı. O bölgede bir, bir cep gibi ilacın bir yerlerde biriktiğini bazen görebiliyoruz. Rahim filminde de yetenekli birisi istmosel diye teşhis koyabiliyor ve hatta o istmosel cebinin, o boşluğun kaç santimetre kare olduğunu bile bize söyleyebiliyor. Ama önemli olan tabii bu kadının sağlığını, hayatını, hiçbir şeyini etkilemiyor. Ama bu hamile kalmayı çok etkiliyor. Ve tek sebep de bazen bu olabiliyor. Yani mesela ben doğurganım, sezaryen oldum, doğurdum, bir daha çocuğum olmadı diyen birisine bir istmosel tamiri yapıldıktan sonra kadın hemen tekrar yine hamile kalabilir hale gelebiliyor. Çünkü daha önce gebelik geçirmiş zaten. Kocasının spermi normal, tüpü açık, her şey yolunda aslında.
Özellikle bu tür vakalarda, yani daha önce gebelik geçirmiş, sezaryenle doğum yapmış ama bundan sonraki denemelerinde hamile kalamayan kadınlarda herhalde ismoselden artık e, şüpheleniliyor ve araştırılıyor.
Mutlaka bakmak lazım. Mutlaka bakmak lazım.
Evet.
İşin açıkçası biz artık o kadar şüpheci olduk ki bu bunlara da vakıf olduktan sonra daha önce sezaryen yapmış olmuş olan herkese acaba histeroskopi mi yapsak?
Hı hı.
Acaba rahmin içerisine baksak gözden kaçan bir şey olmasın durumuna bile geldik. Çünkü dediğim gibi hani belirgin bir teşhis yöntemi yok.
Ama bazıları orada sıvı ürettiği için hamile kalmıyor, o kesin. E, ultrasonla çok böyle belirgin bir şekilde sıvı üretimi olduğunda, rahmin içerisinde dolduğunda bunu görebiliyorsunuz. Ultrasonla rahmin içerisinde sıvı olduğunu görebiliyorsunuz. Ama çok minimal olduğu zaman ultrasonla da görmek çok kolay değil. Şimdi tabii o sezaryen olanların hepsini hadi gelin histeroskopi yapalım da birazcık da brutal. Hani böyle herkese yat aşağı histeroskopi yapacağım sana gibi bir şey de olmaz. Genellikle biz hastalarla bunu konuşuyoruz. E, ne yapıyoruz? İşte ultrasonla belirgin bir sıvı birikimi varsa zaten o söylüyoruz hastaya, bu böyle olmaz, biz size histeroskopi yapacağız, işte burayı tamir edeceğiz diyoruz. Ama eğer çok böyle muallakta bir durum varsa, yani bir şey yok gibi gözüküyor gibi bir durum varsa, o zaman diyoruz ki bir transfer yapalım size. Gebe kalırsanız tamam, problem yok. Ama gebe kalmazsanız mutlaka histeroskopi yapalım diyoruz. Böyle bir problem olabileceğini hastaya mutlaka söylüyoruz ve bilgilendiriyoruz.
Histeroskopide peki ne yapıyorsunuz? Nasıl tamir ediyorsunuz?
Şimdi aslında bu,
Anestezi nasıl oluyor? Böyle bir kadın hastanede yatması gerekiyor mu? Bundan sonra ne kadar süre sonra hamile kalabiliyor? Normal yolla da hamile kalabiliyor mu?
şimdi istmosel o sezaryenle dikilen doku hattını düşünün. Oranın bir yerlerinin açık kalması demek. Bazen tam kat açık kalabiliyor. Yani o kat hiç birleşmemiş olabiliyor. Birbirinden uzakta duruyor. Tabii bunu o zaman histeroskopi ile tamir etmek mümkün değil. Bunu açıp tamamen baştan dikmek gerekir. Bu dikmek laparoskopi ile olabilir. Vajinal yolla girilip idrar kesesi biraz böyle karnın içerisine doğru yükseltilip o bozuk olan alan görülüp baştan dikilebilir. Ama genellikle yüzde seksen, yüzde doksan ince bir kat tutuyor da alt tarafı açılmış oluyor. Ya rahmin içerisine bakılan kısmı açılmış oluyor. Böyle V şeklinde, içi aç, aşağı bakan V şeklinde duruyor. Bir yeri tutuyor, kalan kısımlar açılmış oluyor. Şimdi öyle olanlarda biz histeroskopla rahmin içerisine giriyoruz. Gene anestezi veriyoruz ama basit bir anestezi. Böyle hani e, buradan böyle hortumlar sokularak değil, sadece hafif biraz uyutuyoruz. Rahmin içerisine giriyoruz. O dokuyu aslında biz baştan dikmiyoruz. Tabii histeroskopi ile dikiş atmak şu an için böyle bir şey mümkün değil. Biz ne yapıyoruz? Orayı sadece tıraşlıyoruz. Baştan kazıyoruz orayı. Şimdi düşünün, burada iyileşmemiş bir yara var ve açık duruyor. Kaynamamış. Siz orayı kazıp O bozuk olan kısmı çıkardığınız zaman vücut tabii onu böyle aşağıdan yukarıya doğru tekrar tamir ediyor ve kapatıyor. Biz de aynısını yapıyoruz. O bozuk olanı tamamen oradan çıkartıyoruz. Kaynamamış kısmı tıraşlıyoruz. Ondan sonra vücut onu rahimin kaynamış olan kısmından aşağıya doğru yavaş yavaş tamir ediyor. Ve bir ay iki ay içerisinde ultrason kontrolünde genellikle o temizlediğimiz yerin güzel iyileştiğini ve artık sıvı üretmediğini ve bu sefer tabii bebeğin tutunmasına engel bir problem olmadığını görüyoruz. Eğer çift doğurgansa, yani kadının yaşı müsaitse, yumurtluyorsa, işte erkeğin spermi normalse, tüpler açıksa, bir sıkıntı yoksa zaten bu tamirattan bir süre sonra kendi kendine gebe kalıyor, doğuruyor. Ama çift doğurgan değilse, hani ilk tedavisi de belki tüp bebekle olmuştur. Ondan bu ameliyat yapıldıktan iki ay sonra filan normal tedaviye başlayabiliyorlar ve tüp bebek yaptırabiliyorlar.
Şimdi e, dün bu konuyu ismoseli araştırırken çok bilinen bir konu değil internette. Sezaryen yara yerinde dış gebelik diye de e, bazı e, konulara da rastladım.
Olabiliyor. Olabiliyor.
Bunun e, olabiliyor diyorsunuz dış gebelik.
Tabii ki, tabii ki.
Peki bunun önemi nedir? Öyle bir durumda tedaviye yaklaşım nasıl oluyor?
Şimdi sezaryen yerlerine bazen, şimdi dış gebelik genelde insanın aklına hep tüpte olur gibi geliyorsa da dış gebelik aslında rahim içerisine yerleşmemiş bir gebelik demektir.
Evet.
Rahim ağzında da olabilir, görüyoruz. Bu rahim ağzından rahim içine giren yolun üstünde de olabilir. Ee, bazen korn dediğimiz rahmin köşelerinde, yani rahimle tüpün birleşme yerinde de olabilir. Dediğiniz gibi sezaryen skarının üstünde de olabilir. Çünkü orada bir cepçik oluşuyor dedik ya. Bazen bebek de gidiyor o cepçiği her neredeyse buluyor, gidiyor oraya pat diye yerleşiyor. Bu tabii oradaki doku çok ince bir doku. Normal rahimin kas dokusu gibi kuvvetli bir doku değil. Çünkü orası kesilmiş, daha önce dikilmiş neticede.
Doğru.
Onu görünce insanlar tabii tedirgin oluyor. Bebek orada büyümeye devam edecek mi? Orayı yırtacak, parçalayacak mı? Bazen bebek orayı zayıf görür. Oradan çıkar. Gelişim sürecinde bir yandan bebek gelişirken oradan çıkar.
Hı hı.
Komşuluğunda ne var mesela? İdrar kesesi var. İdrar kesesine de yapışır.
Oo.
Dolayısıyla ameliyat sırasında böyle çocukları doğurturken o bölgeyi tamamen çıkarmak, idrar kesesini temizlemek, işte çok ciddi bir sezaryen ameliyatı da gerekebilir.
Bayağı bir cerrahi müdahale.
Şöyle bir şey yapabiliyoruz bazen. Şimdi sezaryen yeri rahim ağzına yakın.
Hı hı.
Yakın. Bazen Bebek sezaryen bölgesine yerleştiği zaman, sezaryen skarı gebeliği olduğu zaman eskiden zaten direkt kürtaj ederlerdi. Bunun bebeği, gebeliği problemli olabilir. Bu bebek burada büyümesin derlerdi. Olurdu biterdi. Biz şimdi oraya bir dikiş atabiliyoruz. Aynı hani erken doğuranlarda rahim ağzı dikişi atılıyor ya. Oraya bir dikiş atıyoruz. O bebeği biraz içeriye doğru ittirmeye çalışıyoruz. Bazen başarılı da oluyoruz. Yani ancak bir şeyi böyle parmağınızla sıvazlar gibi oraya dikiş attığınız zaman orasını sıkıştırdığınız için bebek biraz daha yukarıya, rahim içerisine doğru gidebiliyor. O zaman çoğu zaman sezaryen skarı gebeliğinden de kurtulmuş oluyorsunuz.
Şimdi son iki dakika içindeyiz. Önce ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten böylesine çok az bilinen ama kadınların üreme sağlığını derinden etkileyen bir konuyu böylesine güzel anlaşılır anlattığınız için.
Göz ardı etmemek lazım, çok dikkat etmek lazım.
Evet.
Hekimler için de söylüyorum.
Evet, doğru.
Çok dikkat etmek lazım.
Şimdi sohbetimizin de son iki dakikasındayız. Başka kadınlarda e, hamileliğe engel teşkil eden başka neler olabilir? Son iki dakikada e, özet olarak ben sözü size vereyim.
Şimdi tabii biz tüp bebek yapmadan evvel ilk önce bebeğin tutunmasını etkileyecek bir şey var mı diye bakmalıyız. Daha önce sezaryen geçirdiyse bu istmosele ya da sezaryen skarına bağlı olan problemlere çok dikkat etmeliyiz. Ultrasonda gözüküyor çünkü çoğu başka hiçbir belirtisi yok. E, aynı zamanda neler olabilir? İşte rahim şekil bozuklukları olabilir. Rahmin içine doğru büyümüş olan miyomlar olabilir. Polipler olabilir. Rahimin şeklini ve konumunu bozan büyük çikolata kistleri olabilir. Tüplerdeki problemler olabilir. Bunların hepsi bebeğin tutunma şansını etkiler. Peki biz bunların çoğunu nasıl anlıyoruz? Çoğunu aslında ultrasonla anlıyoruz. Dikkatli bir gözle baktığımız zaman rahmin içini ilgilendiren problemleri, polip olsun, miyom olsun, rahim şekil bozukluklarının da bir kısmını ultrasonla görebiliyoruz.
Ha.
İkinci de önemli silahımız rahim filmi. Dolayısıyla rahim filmi ve dikkatli bir ultrason incelemesi olmadan hiçbir kimsenin tedavisine başlamamak lazım.
Operatör Doktor Aret Kamar, çok teşekkür ediyorum. Sağlığım için her şeyin kadın sağlığı ve tüp bebek köşesinde e, özellikle sezaryen skarı olarak bilinen ismosel başta olmak üzere kadınlarda gebeliğe engel teşkil eden problemleri anlattınız. Sağ olun, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi ki geldiniz.
Sevgili izleyiciler, eğer sizin de sorularınız varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.